Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Dev sürpriz yumurta açma videosuyla yeniden karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Kanalımıza hoş geldiniz canlarım.
Hoş geldiniz.
Dev sürpriz yumurtaları geçen yıl mı desek yoksa hayır ya geçen yıl değildi. Daha doğrusu bizim YouTube'a başladığımız zamanlardaki hikayemiz buydu arkadaşlarımız. Dev sürpriz yumurtaların üzerine oyun hamuruyla süsleyip içine de sürpriz oyuncaklar saklayıp eğlenceli videolar hazırlıyorduk. Hatırladınız mı arkadaşlarım? Özlediğinizi duydum sanki. Daha doğrusu ben çok özledim arkadaşlarım. Birazcık nostalji yapalım istedik. Üzerine de en sevdiğimiz karakterlerin şekillerini yapıverdim oyun hamurundan. İşte böyle çıkıverdim karşınıza arkadaşlarım. Beğendiniz mi?
Bayıldık.
Böyle dev sürpriz yumurta videolarını seviyor musunuz?
Evet, çok seviyoruz.
Arkadaşlarımız adına konuşuyorsun yine Buse'cim.
Ama anneciğim onları ben hissediyorum şu anda ne düşündüklerini.
Yorum. Hepinizin yorumlarını bekliyorum arkadaşlarım. Fikirleriniz benim için çok önemli biliyorsunuz. Kanalımı yönlendirecek olanlar sizlersiniz. Yine upuzun destanımsı bir girişten sonra <laughs> videomuza başlayalım mı? İstersen ayıcıklarımız hakkında söylemek istediğim bir şey var mı Buse'cim?
Başlayalım. Var.
Akşam yemeklerimizde mutlaka bir çizgi filmi seremonimiz vardır arkadaşlarım. Heidi'yi bitirdik. Sedre'yi bitirdik. Jetgiller'i bitirdik. Kafadar ayıları üç kez bitirdik. Araya başka şeyler koyarak evet şu aralar yine kafadar ayılarla beraber yemek yiyoruz. O yüzden bu yumurtaları alırken de ben zaten bu karakterleri düşünerek almıştım Buse'cim. Minik, orta ve büyük olarak işte bu kardeşleri düşünmüştüm. Yumurtalarımız geldi. Ben hala bu projeyi gerçekleştiremedim diye üzülürken bu akşam yemekte karar verdim. Evet dedim, ben bu akşam yapıyorum. Çünkü çok etkileyici bir bölüm izlemiştim arkadaşlarım. Bölümün ismi Dürüm.
Evet arkadaşlar, çok duygusal bir bölüm gerçekten.
Dürüm bölümünü izleyeniniz var mı arkadaşlarım? Bakın inanın konuşamayacağım. Sonu çok vurucu. Ee, ve biraz sonra size o müziği de paylaşacağım. Arka fondan çalıyor olacak.
Peki arkadaşlar, annem şu anda...
Bir dakika, başladı işte Buse'cim.
Ay gerçekten çok rahatlatıcı anneciğim.
Muhteşem güzel arkadaşlarım.
Çok duygusal.
Şarkının ismini açıklamalar bölümünde yazmış olacağım. Lütfen sizler de dinleyin ama lütfen arkadaşlarım sizden çok rica ediyorum. Bu çizgi filmi mutlaka izlemenizi sizden çok çok rica ediyorum. Hatta ısrar ediyorum. Aşırı derecede baskı yapıyorum arkadaşlarım. Neden mi?
Kafadar Ayılar Dürüm bölümünü izleyin arkadaşlar.
Hayır, Kafadar Ayıları birinci bölümünden itibaren başlayın arkadaşlarım. Bütün yayınlanmış bölümlerini izleyin. Kafadar Ayılar'la tanışmamış olan arkadaşlarımız için diyorum Buse'cim. Bilen arkadaşlarımız zaten izlemişlerdir.
Evet arkadaşlar.
Bilmeyen arkadaşlarımıza Kafadar Ayılar çizgi filmi tavsiye ediyorum canlarım benim. Bu çizgi filmi bilen arkadaşlarım için bir soru geliyor. Hadi Buse'cim sor bakalım sorunu. Ben yaparken dedik anneciğim olmamış bu, neden böyle yaptın? Bir hiyerarşi var burada ve ben o hiyerarşiyi bozdum. Hadi Buse'cim detayları alalım.
Arkadaşlar eğer izliyorsanız zaten biliyorsunuzdur. O yüzden bildiğiniz üzere diyeceğim. Bildiğiniz gibi bu üç ayı kardeş.
Ama farklı cinslerden kardeş arkadaşlarım. Panda, boz ayı ve kutup ayısı. Üçü de farklı cinslerden ama kardeşler işte çizgi film o değil mi arkadaşlarım? Evet Buse'cim lafını böldüm, özür dilerim.
Bu üç ayının bir yaş sıralaması var değil mi arkadaşlar? Kardeşler sonuçta. Küçük, orta, en büyük. Sizce doğrusu hangisi?
Küçük olan hangisi, ortanca hangisi ve büyük olan yani yönetici abi kim?
Annem bunu çok karmaşık dizmiş arkadaşlar. Normal sıralama bu değil. Sizden bu sıralamayı istiyorum. Hadi herkes yorumlara.
Bakalım kimler doğru bilecek canlarım benim. Hadi başlayalım Buse'cim. Kimden başlayalım?
Bozayı'dan başlayalım anneciğim.
Evet, küçük yumurtamızdan başlamış olalım. Boz ayı gelsin. Boz ayı hakkında neler biliyorsun Buse'cim?
Bozayı'nın bir özelliği var anneciğim. Bozayı çok hovarda bir ayı.
Hovarda ne demekmiş yahu?
Hovarda derken yani uçuk kaçık, böyle istediği her şeyi yapan, serseri birazcık yani.
Evet. Aynen öyle, evet.
<laughs>
Hatta bir bölümde bütün kardeşlerini gelin sizi trekking'e götürüyorum, orman gezintisine götürüyorum demişti. Yanına da hiçbir yiyecek almamış, yolunu da kaybetmiş. Kardeşleriyle birlikte ormanda macera yaşayacağım diye onları da kendini de zora sokmuştu.
Hatta açlık krizi bile geçirmişlerdi arkadaşlar.
İşte o bölümde şu pandayı tanıyamadım arkadaşlar ve acayip tırstım ondan.
Evet, gerçekten çok komikti.
Göz açtıktan gözleri, dişleri böyle canavar gibiydi. Çok eğlenceli. Muhteşem. Bu çizgi filmi izlerken kendimizi acayip mutlu hissediyoruz arkadaşlarım. Eğer sizler de izlediyseniz lütfen duygularınızı ve düşüncelerinizi yorumlara yazar mısınız? Bozayı'nın gözlerini ve şu kocaman burnunu kafasından alıyorum. Tamamen oyun hamurundan yapmış olduğum boz ayıyı şöylece yumurtamın üzerinden çıkartıyorum. Hamurum böylelikle hiçbir şekilde zarar görmemiş oluyor. Bir sonraki çalışmam için kutusuna gidip beni orada uslu uslu bekliyor. Kurumamış ve defalarca kullanmış olduğum bir hamur arkadaşlar. Kullandıktan sonra renklerine göre ayırıp kapalı kaplarında muhafaza edelim. Ve şimdi bakalım ilk yumurtamızın içi. Buse'cim bu yumurtalar da çok tehlikeli yalnız bak.
Evet.
Bizi gösteriyor arkadaşlarım.
Arkadaşlar bakın, bu bir ışığımız, bu bir ışığımız. Bunu kafamız falan sanmayın yani arkadaşlar.
Bu benim kafam, bu da Buse'nin kafası. Huu, arkadaşlarım nasılsınız? Yüzümü göremiyorsunuz değil mi? Şimdi neyse belki büyükte görürsünüz. Canlarım hadi bakalım açalım yumurtamızdan birazcık yaklaştırsam Buse'cim. Evet Buse'cim sen aç bakalım.
Tamam, ben açıyorum anneciğim.
Küçük yumurtayı sen açmış ol. Bakalım içinden ne çıkacak, neler saklamışım bakalım.
Oo, bu kadar dolu bir yumurta.
Ya bak kim çıktı içinden.
<gasps> İçinden panda çıktı anne.
Ya pandacım.
<laughs>
Oo Buse'cim elinde ne var?
Elinde bir telefon var, demek ki buradan ne anlıyoruz? Teknolojiyi seven bir karakter.
Bilgisayarı, tableti, telefonu olmadan asla yaşayamaz. Hatta bir bölümde ne demişti hiç aklımdan çıkmaz arkadaşlarım. Telefonundan nasıl bahsediyor biliyor musunuz? Lütfen telefonuma iyi bakın. Dikdörtgene bürünmüş canım o benim diye bir repliği vardı. O repliği hiç unutmam, çok komik gelmişti bana. Onu çok seviyorum. Bu karakterler arasında bence en keyifli, en eğlenceli karakter ve biraz da şey e, sanki hani bir şimdi tüyo vereceğim. En küçük karakter bu arkadaşlarım.
Ya neden söyledin?
O yüzden e, diğer e, abileri
Hayır anne, yanlışım var. Bence en küçük kutup ayısıydı.
Ha, bence en küçük panda. Evet, bunu da tartışalım arkadaşlarım. Evet, bizim ev halkı olarak herkes kutup ayısını en küçük diyor. Bence en küçük panda.
Yani doğru olan kutup ayısı ama evet bence de en küçük bu olmalı. Çünkü böyle çok şımarık, sanki abilerin yanında böyle şımarıklık yapan, telefona bağımlı bir ergen gibi kimi zaman.
Evet, evet. Aynen öyle, evet. Minik metalik mavi yumurtamızın içinden pandamız çıktı. O selfie çeken sosyal medya meraklısı. Buse'cim hatırlıyor musun bir bölümde? Bütün takipçileri takipten çıktı diye çok üzülmüştü.
Evet. Fare gelmiş yanlışlıkla bilgisayarın üstünden bir tuşa basmıştı.
Onun çok komik bir resmini paylaşmıştı. O resmi görenler de takipten çıkmışlardı.
Aa. Ha, doğru.
Ay bizim de böyle bir şey başımıza gelirse Buse'cim.
<gasps> Oo.
Çünkü bazen dışarıdayken görüyorum bazı arkadaşlarımız bizim resimlerimizi falan çekiyor. Ee, geçen gün tramvayda rastlamıştık hatırlarsan.
Evet.
Buse'cim bir arkadaşımız bizi çekiyormuş. Sonradan fark ettik bunu. Hani böyle resimlerimiz falan çıkarsa <laughs> sosyal medyada bilmiyorum artık Buse'cim.
Hı?
Hadi bakalım pandamız şöyle bir bizi arka tarafta beklesin.
O sırada Flush Force'umuz şöyle bir kutusundan çıksın.
Yeşil renkli Flush Force mu açacaksın Buse'cim?
Evet, bunu ben açacağım arkadaşlar.
Daha doğrusu patlatacaksın.
Sifonu çekeceksin.
Evet, sifon çekeceğim ve içindeki karakterleri göreceğiz hep birlikte.
Kuru mu açmak istersin, ıslak mı?
Kuru.
Kuru mu?
Ben kuru seviyorum. Islak neyse sulu sulu sevmiyorum ama evet bunun adabı ıslak açmaktır arkadaşlar.
O zaman sen cırtlatmanı yap. Ben yapacaktım.
Yapamadın.
Laf karıştırma. Hemen su getiriyorum. İşte geldim. Klozetimiz hazır mı?
Hemen hazır oluyoruz. Bir dakika. İçinde iki tane Flush Force var.
Rezervuara saklanmış koleksiyoncu broşürümüzü çıkartalım. Ve suyumuzu rezervuarın içine boşaltalım. Patlamadı.
Daha fazla daha fazla taşana kadar dolduracaksın anneciğim.
Patlamadı.
Bak işte bak bak gördün mü?
Evet, jelatini şimdi çıkartacağız. Doğru. Ay, iyi ki çıkarmamışız. Aa, lağım suları.
Oo.
Açığa çıktı. Senin de yeşilmiş galiba.
Yosunlu yosunlu. Oo.
Acaba hangi karakter?
Pembe bir karakter çıktı. Oo, bu ne böyle?
Özel ka- Wow, bu nedir?
Oo, ahtapota benziyor anneciğim.
Bir tane mi? Hayır, iki tane çıkması gerekiyor.
İki tane. İkincisi de işte burada.
Pandacığım koş, hemen çekmelisin bunu bence. Hemen paylaş sayfanda.
Evet, hemen paylaş pandacığım.
Bu ne milkmiş Buse'cim? Süt şişesi.
Evet, bu bir süt kavanozu. Baksana ne çıkmış. İçinde bak ne oluşmuş.
Ne oluşmuş?
Böyle kuyruklu bir hmm, canavar oluşmuş anneciğim.
Oo, tam bana göre değil mi Buse'cim? Çok iğrenirim böyle şeylerden. Koleksiyoncu broşürümüzde ismi Smelly Jelly olarak geçiyor. Hemen yanında da Curdy süt şişesi.
Evet anneciğim, bence harikalar. Hele şu mora çok bayıldım. Yani çok beğendim ben bunu.
Ben de süt şişesini beğendim.
Böyle mor mor pembe pembe çok tatlı. Ama bakar mısın, burada çok korkunç bir bakışı var anneciğim. Gözü görüyor musun?
Aradan evet, gözün yarısı da şuradan gelmiş.
<gasps> Ay, oo, çok korkunç.
<gasps> Ürkütücü. Karayip Korsanları'ndaki o şeyli adamlara benziyor.
Evet.
Hani denizin içinde kalmış.
Ahtapota dönüşmüş bir adam vardı sanki.
Sakalları ahtapottan. Evet.
Evet.
Aa, çok korkunçtu ama çok da keyifli izlemiştim arkadaşlar. Evet, sizler izlediniz mi Karayip Korsanları'nın son bölümünü? Geçen yıldı. Hala etkisinin altındayım diyebilirim. Pandacığım ne yapıyorsun orada? İşine yarar mı yoksa? Tamam, alabilirsin. Oo, düşürdüğün yere. Onu da beceremedin. Hadi bakalım pandacığım, arkaya geçiyorsun. Karakterlerimizi hemen alalım. Çünkü şimdi Ice Bear'a geçiyoruz. Kutup ayısında sıra. Mavi küçük metalik yumurtamız arkaya doğru gitsin. Çok doyumlu ya. Çok tarz değil mi Buse'cim?
Evet.
Şunun şirinliğine bak. Evet, challenge'ımız böyle olacak arkadaşlarım. Boz ayının yumurtasının içinden çıkan oyuncaklar, kutup ayısı yumurtasının içinden çıkacak olan oyuncaklar ve panda sürpriz yumurtasının içinden çıkacak olan oyuncaklar.
Evet.
Hadi bakalım. Ice Bear'ımız, kutup ayımız da gelsin. O çok marifetlidir.
Ya çok tatlı.
O bir antisosyaldir arkadaşlarım ama oldukça marifetlidir. Kardeşlerine hizmet etmekten, yemek pişirmekten, evi temizleyip silip süpürmekten başka hiçbir şey yapmaz.
Evin annesidir arkadaşlar resmen.
Utangaçtır ve hiç konuşmaz.
Çok cool'dur arkadaşlar. Takar kulaklığını ve pıtı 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 yürür. Hiç kimseyle iletişim kurmaz. Çok cool gerçekten.
Hiçbir işi yoktur. Aynen öyle. Çok sevdiğim karakterlerden bir tanesidir. Çünkü çok seviyorum ama bu bana daha bir yakın geliyor Buse'cim.
Ve kutup ayısı bir buzdolabının içinde yaşıyor.
Onu ortalıkta göremezsiniz, kapağı açın. Orada müzik dinlerken görebilirsiniz. Ya da ya da televizyonda kadın programları izlerken görebilirsiniz.
Ya da arkadaşlar buzdolabının kapağını açtığınız zaman televizyon izlerken örgü yapar bir halde de görebilirsiniz.
Evet, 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 örgü yapar.
<laughs> Örgü yapıyor arkadaşlar.
Evet, onun siyah, bakın gözlerini kapatmış. Evet, Ice Bear'ın siyah düğme burnunu alıyorum. Dilini çıkarmış, onu da kafasının üzerinden alıyorum.
Asla kutup ayısını böyle bir şaklabanlık yaparken dilini çıkarmış bir halde göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü o kadar cool ki ağzını bile açmaz.
Evet.
Konuşmaz.
Ah, buradayım ben. Aç Buse.
Neler varmış?
Oo, oo.
Göster Buse, bak kim çıktı?
Ya ve ve <gasps> ya İsmi Chloe, evet.
Ya kim çıktı? Oo, ismi neydi? Chloe. Bakmayın onun küçük olduğunu arkadaşlarım. O bir tıp öğrencisi.
Yaşı on üç ama üstün zekalı olduğu için şu an üniversite okuyor.
Poşetinden çıkarmak için de daha ne bekliyorsun Buse'cim?
Evet, ne bekliyorsan benden.
Konuşamadım. Ben de o sırada boz ayıyı açacağım. Bakın o yine aç gözlü. Evet, çok aç gözlü olduğundan bahsetmemiştik.
Evet, çok.
Çok yemek yer. Hatta ve hatta şu e, dürüm.
Aa arkadaşlar, evet.
Evet, işte dürüm bölümünün kahramanı bu boz ayı arkadaşlarım. Ay lütfen izleyin. İnanın bu videonun çekim biter bitmez gidip tekrar izleyeceğim. Ve izleyenleriniz olursa o bölümü yorumlarda konuşup tartışalım mı canlarım? Nasıldı? O ağacı tırman... <gasps> Neyse bahsetmeyeceğim, tamam.
Bahsetme anneciğim. Arkadaşlar izleyin. Anlatılmaz yaşanır.
Gıdı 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 gıdı. Çok tatlı benim bozayım, çok tatlı. Ama Chloe muhteşem karakter.
Evet ya arkadaşlar bakar mısınız? Bu tam da Chloe'yi anlatıyor. Kendinden büyük çantası var resmen. Kendinden büyük gözlükleri var. O kadar üstün zekalı ki arkadaşlar.
Bu üç kafadar ayıyla aralarında muhteşem bir bağ var.
Arkadaşlar Chloe üniversite okuduğu için ve küçük olduğu için aynı zamanda üstün zekalı olduğu için çok dışlanan bir karakter. E kafadar ayılar da arkadaş bulmaya çalışıyor. Bunların amacı o ama ayı oldukları için herkes onlardan korkuyor. Chloe de kendine bir arkadaş arıyor. Kafadar ayılar da kendine bir arkadaş arıyor. O yüzden bunlar çok yakın arkadaş oluyorlar.
Evet, onların arkadaşlıklarına bayılıyorum.
Ben de.
Ve yine bir mor renkli Flush Force.
Flash Force.
Yumurtamızın içinden çıkan son oyuncağımız da buydu.
Hadi anneciğim bunu da sen açıyorsun.
Bakalım benim Flush Force karakterlerim hangileri olacak? Challenge'ımız bu sefer kişisel olarak değil, yumurtalarımızın üzerindeki karakterler ve içinden çıkan oyuncaklara göre değerlendirmiş olacağız arkadaşlarım. Dolayısıyla ben de rahat rahat oyumu kullanmış olacağım. Yani.
Yani anneme ya da bana oy vermeyeceksiniz. Bu üç, bu üç muhteşem ayıya mı vereceksiniz arkadaşlar oylarınızı?
Evet. Evet, öyle olacak Buse'cim.
Çıkart anneciğim kağıdını.
Flash Force'lara bayıldım ben. Son günlerde Poyraz'ın da çok sevdiği en popüler oyuncaklardan biri oldu. Rezervuarın kapağını açıyorum. Koleksiyoncu broşürümü de çıkardım. Ve rezervuarımın içini suyla dolduruyorum. Bakalım hangi karakter... Umarım aynı karakterler çıkmaz. Çünkü koleksiyonumu tamamlamak istiyorum. Patlamadı Buse'cim. Wow.
Bak bak.
Evet, değişimi gördüm. İki sürpriz karakter bizi bekliyor. Evet, patlamaya hazır mısınız? Parçalanmadı. Parçalan hadi bakalım. Çalkalamam gerekiyor tabii ki. Huu, işte ıı, lağım suyu da yukarıya çıkıverdi. <gasps> Çok farklı bir karakter.
Ay o ne?
O nedir? Hemen şu jelatini çıkarmak istiyorum. Jelatin de o kadar sağlam ki su taşmasın diye.
Evet ben de açamadım az önce.
Hadi bakalım. Aa, arkadaşlar ben dokunamayacağım. Tabii ki şaka. Bu nedir?
O ne anneciğim? <gasps> Oo, bence özel.
Wow! Bence özel karakter. Çünkü Buse'cim bak kalem ucu.
Hemen bakıyorum anneciğim.
Diğer karakterim de gelsin, onu çok merak. Wow, Buse'cim muhteşem karakterler çıktı bana. Ayaklı ters dönmüş lunch. Bu da yine bir yiyecek Buse'cim. Lütfen karakterlerimizden bahset bize.
Evet anneciğim, dediğin gibi, dediğin gibi çok değişik bir kulübe ait.
İsimleri nedir? Gel buraya hadi çabuk söyle. Bu karaktere Poyraz bayılacak.
Evet. Bak ismi neymiş? Rolly Moldy.
Diğeri peki nerede?
Diğerini bulamadım. Yan yana değiller bu sefer.
Diğeri de yiyecek Buse'cim. İşte şurada. Buff Bag. Acaba bu bir alışveriş çantası olabilir mi?
Olabilir, alışveriş kesesi.
Kese kağıdı yani. Karakterlerime bayıldım. İkinci sürpriz yumurtamızdan, yani ortanca sürpriz yumurtamızın içinden iki tane Kafadar Ayılar karakteri, iki tane de Flush Force karakteri çıktı. Gel bakalım pandacığım. Sıra sende.
Bak sana ne göstereceğim. Sizin en sevdiğiniz bölümlerden bir tanesi bu ceket. Arkadaşlarım o bölümü izlediniz mi? Hatta size yakında bir sürprizim var. Kafadar Ayılarımı ceket bölümünü izlediyseniz orada bir ceket giyiyorlar. Sihirli bir ceket. Arkadaşlık üzerine muhteşem güzel bir mesaj veriyor bize. İşte o ceketi buldum. Amerika'dan Deniz Kızı kanalı sayesinde sağ olsunlar. Barbie'lere göre hem de arkadaşlarım Barbie bebeklerim için o ceketten aldık ve onlar yolda geliyorlar. Ve o ceket yolda geliyor. Geldiği zaman zaten sizinle paylaşacaktım ama dayanamadım arkadaşlarım. Bu ceket bölümünü görünce sizinle paylaşmak istedim. Evet pandacığım, hadi bakalım Buse'cim, panda hakkında ne demiştik? Dikdörtgene bürünmüş canım o benim. Cep telefonuna vermiş olduğu tabir buydu arkadaşlarım. Dikdörtgene bürünmüş canım o benim. Çok güzel, çok hoşuma gitmişti. Tamamen oyun hamurundan yapmış oldu. <laughs> Arkadaşlarım bunu söylemekten hiçbir zaman uta.
Dev sürpriz yumurtamın üzerinde bugün panda var.
Pandamın minik şaşkın gözlerini kafasından çıkartıyorum. Her zamanki isyankar ve çığlık şikayetçi haliyle dişle ağzını açmış, dişlerini göstermiş. Bakın ta küçük diline kadar görebiliyoruz.
<laughs> Anneciğim bu hareket ne hareketi? Telefonumu kaybettim.
Evet.
Ya da takipçilerim azaldı.
Aynen öyle. Ya da şey, vejeteryan ya arkadaşlarım, yanlışlıkla bir şey yemiş, alerjisi tutmuş, telaşlı hali. Evet.
Fındığa da alerjisi vardı, hatırlıyor musun?
Fıstık.
Fıstık, evet evet.
O bir vejeteryan, o bir teknoloji hayranı.
Fıstığa alerjisi var.
Harika arkadaşlarım, alerjisi de var. Evet, çok hassas ve e, acayip platonik arkadaşlarım. Kimi görse aşık oluyor.
Evet gerçekten arkadaşlar.
Onun siyah hatlarını yumurtamın üzerinden çıkartıyorum.
Ne ağzı kalsın zaten. Çıkart, <laughs> burnunu da çıkart.
Çok komik oldun. Zaten yumurtamız dedik ya hani, zaten oyun hamur, zaten oyun hamurlarımız dedik ya tasarruflu olacağız.
Hı hı.
Birbirleriyle karıştırmayacağız. Yavaş yavaş. Şu burnu şöyle alabilir miyim? Aldım.
<laughs> Ya sadece ağız kaldı.
Şu siyahlıkları da alalım. Onu da aldım. Dişlere bak. Iı, ısırma elimi. Isırma. Dişlerini de almış olduk. Ağzını dilini de aldım. Ve beyaz. Wow.
Aa.
Yumurtamıza bak sen.
Aa.
Hamurumuzu boyamış arkadaşlarım. Olsun. Uçuk pembe bir e, hamurumuz olacak.
Hamurumuz olacak.
Ay ben de arkadaşlarım, neyse beni görmeyin. Çok da güzel gözükmüyorum. <laughs> Hadi bakalım Buse'cim aç. Her zaman her fırsatta kalp gönderilir. Açsana.
Açamıyorum.
Açsana.
Açamıyorum arkadaşlar.
O zaman bana bırak.
Al anneciğim.
Hadi bakalım arkadaşlarım. Bakalım bu dev sürpriz yumurtanın içinden hangi oyuncaklar çıkacak?
Çok zor açılıyor değil mi?
Açılmadı, evet.
Evet ben dedim sana. <gasps> Yine iki tane karakterimiz var. Ben şunu aldım. <gasps> Ya.
Wow. Wow, Buse'ciğim onu ben alacaktım ama o bana, o benim karakterime yakın.
Ya anneciğim. Hayır arkadaşlar.
Bakın burada kim var arkadaşlarım.
Dur ondan sonra geleceğiz. Onun özel bir hikayesi var.
Ee, bu var ya, bu var ya arkadaşlarım.
Ay ne yapmış bu böyle yine?
Tamam o zaman dursun.
Hamarat. Hamarat kutup ayım benim.
Hiçbir şey yapmamış. Kavun kesmiş de gelmiş.
Arkadaşlar bakın her zaman böyle bir önlüğünü giyer. Surat, somurtuk surat, donuk surat. <laughs> Kesinlikle konuşmaz.
Der ki kutup ayısı onu istemiyor. Yine bu seçim dürüm bölümünden örnek vereceğim. Kutup ayısının hesabı ayrı olsun.
<laughs>
<laughs> Evet, hesaptan korktuğu için kardeşlerine o anda hemen satıverdi. Kutup ayısının hesabı ayrı olsun. Çünkü hiçbir şey yemedi. Yazık ona değil mi? Ama yani o kadar dürümleri, böyle metrelerce dürümler yedi abisi.
Evet.
Onun, öde-, onun hesabını ödemek zorunda değil yani. Evet, kavunlarını sağlıklı beslenir.
Evet.
Evet.
O yüzden dışarıdan fazla yemek yemez.
Ve çok temizdir. Asla dışarıdan hijyen olmayan bir şeylerden asla güvenip de yemez. Çok seviyorum onu.
Arkadaşlar tam bir anne ya. <laughs>
Çok seviyorum onu. Şunun suratına bakın ya. Muhteşem güzel. Cartoon Network kanalında izleyebilirsiniz arkadaşlarım ama biz internetten izliyoruz. Çünkü kaçırıyoruz, bölümlerini bulamıyoruz. Rastlayamıyoruz işlerimiz dolayısıyla. Evet.
Seninki?
İşte yo yo ukala. Başka ne diyebiliriz?
Ukala ve internet fenomeni ama herkesin maalesef tatlı bulduğu.
Ukala ile başladım. İnternet demeyelim. Sosyal İnternet de denilebilir bu seçim ama sosyal medya fenomeni. O kadar şımar. Aslında bu seçim bunun için bir şeyim var ama arkadaşlar kime benzetiyorum? Hadi bakın ben söyleyeceğim ama sizler de söyleyin. Ben bunu Enes Batur'a benzetiyorum.
Ya tövbeler tövbesi yarabbim.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten öyle. Bakın arkadaşlar benzemiyor mu? Hayır, tip olarak demiyorum. Şimdi bu arkadaşlarım o kadar popüler olmuş ki.
Ama neden popüler olmuş? Tatlılığından dolayı. Yani koalalar tatlı olur ya.
Evet.
O yüzden popüler olmuş. Herkes bunu o kadar çok seviyor ki. Bunun özel bir şovu var. Herkes ona bayılıyor. Ama aslında evet, çok kötü bir yatıyor.
Çok kötü birisi. Onun ismi Nom Nom.
Evet, nom nom arkadaşlar ve dediğim gibi herkes bayılıyor ama aslında içinde kötü biri yatıyor.
Önemli olan bizim kardeşliğimiz, bir arada olmamız diyorlar. Onu devre dışı bırakıyorlar. Teşekkür ederim Buse'cim. Hemen açıyorum büyük bir keyifle.
Bu aralar da pek bir centilmenim arkadaşlar. Siz de yazıyorsunuz yorumlara.
Evet. Klozetimizin kapağını kaldıralım.
Bu sefer de kuru mu açsak? Anneciğim ileride oyuncak fabrikamız olursa bence slime üreten klozet yapabiliriz.
Olabilir.
<laughs> Olabilir yani, bu olabilir bir şey mi? Oyuncak fabrikamız olabilir mi anne?
Olabilir. Her şey olabilir.
Ay bu kadar iyimser bir anne düşünemiyorum.
Çok isterdim, çok isterdim. Bütün arkadaşlarımı oyuncak fabrikasına davet etmek, Willy Wonka gibi. Hadi bakalım. Suyumuz gelsin. Rezervuarımızı suyla dolduralım.
Kapağını kapatacağım ve çalkalayacağım.
Çalkala Buse. Wow, karakterimiz çıktı.
Oldu. Oo, istediğin karakter mi yoksa?
Ay bilmiyorum ben ay. Oo, bu da çok kolay.
Anne, aa.
Huu.
Bak işte bunu slime sanmıştık biz arkadaşlar. Bu meğersem sulanmış bir kağıtmış.
Evet. Biraz önce çıkan karakterin kırmızısı çıktı Buse'cim.
Evet.
Ay yine de bir milk.
Oo.
Wow, muhteşem.
Ya bakar mısın?
Hiç aynısı çıkmadı ve bunlar sanırım renk değiştiriyor Buse'cim. Ne dersin?
Aa, aynı renk değiştirir. Suyun içinde renk değiştirirdi zaten.
Suyumuz soğuk değil ki. Soğukta sıcakta renk değiştiren olabilir mi?
Evet. <gasps> Squishy midir?
Uzuyor. Evet, diğeri.
Bakalım.
Evet. Yani özel karakter. Evet, bunlar squishy'ymiş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak bak bak. Ve işte muhteşem challenge'ımızın sonucu arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Lağım parçaları kalmış elimde, inanamıyorum.
Ee,
Elimi hemen yıkayacağım ama videodan sonra arkadaşlar.
videomuza veda ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Oyun oynayın, çocuk kalın.
Oyun oynayın, kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.